Psikologlar, psikiyatristler ve nörologlar. Danışanlarınız için en etkili, en güvenli ve en hızlı nörobilişsel testleri mi arıyorsunuz? yetmiş yıldır elli iki ülkede on üç milyondan fazla kez uygulanan ve bilimsel olarak kanıtlanmış C N S Vital Signs testleri şimdi Türkiye'de. Benzersiz kullanım kolaylığıyla online olarak uygulayabileceğiniz C N S Vital Signs testleri elliden fazla nörobilişsel belirtiyi tespit etmenizde en büyük yardımcınız olacaktır. Tüm dünyada geçerliliği, hızı ve güvenilirliği ispatlanmış olan C N S Vital Signs testleri sekiz yaşından büyük herkese uygulanır. on test barındırır ve yaklaşık kırk beş dakika sürer. Sonuçlar yazılım tarafından hesaplanır ve rapor anında görüntülenir. Detaylı bilgi için hemen web sitemizi ziyaret edin. C N S Vital Signs Türkiye.